Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Borsa İstanbul günü yine eksiyle kapattı. İki gündür gelen sert satışlar sonrası Borsa İstanbul'da kritik 9600 desteğinde altına gelmiş olduk. Yarın önemli bir gün. Tabii yarını belirleyecek bugün İsrail'in İran'a karşı yapacağı bir saldırı bütün her şeyi değiştirebilir. Ama itidal çağrılarına olumlu yanıt verir ise İsrail, gelen satışlar sonrası yarın pozitif bir gün olabilir. Bunu bu gece görmüş olacağız. Bugünkü videomuzda son aylarda ekonomiyi ve piyasalara en çok etkileyen faiz yükselişlerinin hangi sektörlere ve hangi hisselere pozitif yansıdığını ve önümüzdeki dönemlerde yansıyacağını ve yansıyabileceğini, bununla ilgili bir video çekeceğiz. Videomuzda Anadolu Sigorta, Türkiye Sigorta ve Aksigorta'yı detaylı bir şekilde hem bilanço bazlı hem teknik bazlı ve temel bazlı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şirketlerin 2024 yılına dair ilk 3 aylık prim rakamları da açıklandı. Yine bu primler üzerinde de duracağız. Ayrıca faiz artışlarının bu hisseleri neden etkilediğine dair kısa bir yorumumuz da olacak. Şimdi sigorta sektörünü bir tanıyalım. Daha sonra hisse bazlı detaylara geçeceğiz. Sigorta sektörü Borsa İstanbul'da iki farklı segmentte işlem görüyor. Bunlardan biri hasarlara karşı prim toplayan ve bu hasarlara karşı bir karşılık ayırarak kar zarar eden sigorta şirketleri var. Bunlar normal sigorta şirketleri. Bir de hayat emeklilik sigortaları var. Bu videomuzda bu hayat emeklilik sigortalarını değil de normal sigorta şirketlerini inceleyeceğiz. Şimdi son dönemde faizler sert bir şekilde yükseldi. Geçen sene Haziran-Temmuz aylarıyla başlayan faizlerdeki yükseliş %50'ye kadar geldi. Mart ayı toplantısında Merkez Bankası faizleri 50 seviyesine çıkarttı ve önümüzdeki hafta yine bir toplantısı var Merkez Bankası'nın. Burada da döviz ataklarına ve enflasyona göre yine faiz arttırabilir, pasta geçebilir. Enflasyon beklentisi 36, faizler şu an 50. Tabii piyasa beklentisi Merkez Bankası'nın 36 beklentisinin biraz daha üzerinde. Eğer Merkez Bankası dövizde bir atak görür ise yine faiz arttıracağına dair açıklamalarda bulunmuştu. Şu an için dövizde seçim sonrasında bir atak gelmedi. Tam tersi yabancı girişleri ve yerlinin satışlarıyla Merkez Bankası rezervlerinde arttırma yoluna gitmişti. Sigorta sektörü peki faizlerden neden etkileniyor? Şimdi sigorta şirketleri bildiğimiz üzere senelik olarak primleri toplar. Yani herhangi bir işte araç olur, ev olur veya iş yeri olur veya farklı işte makineler olur, fabrikalar olur. Bunlarla ilgili bir sigorta, bir yıllık sigorta sözleşmesi yapar ve bunların primlerini alır ve bu primleri farklı alanlarda değerlendirir. Yani bu borsadan hisse de olabilir, şirket tahvilleri de olabilir, devlet tahvilleri de olabilir, döviz de olabilir, mevduatlar da yine olabilir. Ama sigorta şirketleri en garanti olan piyasa aracına yönelirler. Bu da nedir? Şirket tahvilleridir veya mevduattır. Şu an şirket tahvilleri 55, 60, 70'lere kadar şirket tahvilleri var. Yani senelik %70'e kadar arz edilen şirket tahvilleri var. Bu da sigorta şirketleri için büyük bir nimet. Mevduatlar dersek 55-60 bandında. Bu da yine sigorta şirketleri için bir nimettir. Çünkü topladıkları nakitleri buralarda değerlendirirler ve kendilerine yatırım tarafından bir kar yazarlar. Ayrıca son 2 yıl içerisinde sıfır araçlar piyasada çoğaldı. Bu da kaza oranlarını biraz daha Azaltıyor ve ufak kazaları sigortalara bildirmiyorlar. Bu da yine sigorta sektörü için pozitif. Ayrıca deprem sonrasında konut sigortalarında ve hayat sigortalarında, yani sağlık sigortasında büyük bir rağbet var bu sigortalara. Bu da yine sigorta şirketleri için pozitif. Şimdi şirket bazlı değerlendirmemize geçelim. İlk olarak şirketlerin yollamış oldukları 2024 yılı 3 aylık primlere bakalım. Evet, burada Aksigorta 2024 yılı Mart ayı prim üretimini açıkladı. Şirket 2024 yılı Mart ayında 2023 yılının aynı ayına göre %45.4 oranda artışla 3 milyar 8 milyon TL prim üretti. Mart ayındaki prim artışında şirketin portföyündeki en büyük 3 branştan ikisi olan sağlık, yangın ve doğal afet branşlarında sırasıyla %85 ve %119'luk prim artışı etkili oldu. Evet, görüldüğü gibi biraz önce bahsettiğimiz gibi sağlık, yangın ve doğal afetlere büyük bir rağbet var. Bu da prim artışlarında etkili oldu. 2024'ün ilk çeyreğindeki prim üretimi ise 9 milyar 551 milyon TL'ye ulaştı. Bu da 2023'ün aynı dönemine kıyasla %85'lik bir artış var ve enflasyon üzerinde bir büyüme gösterildi. Yani prim üretimlerinde enflasyon üzerinde bir artış var ve bu üretilen primler de yüksek getirili faizlerde değerlendiriliyor. Bu da şirket açısından tabii ki önemli. Burada iş yatırımında bir hedef fiyatı olmuş Aksigorta ile ilgili. Burada hedef fiyatı olarak iş yatırım 9,5 TL'yi hedef fiyat olarak belirlemiş. Evet, şimdi Anadolu Sigorta'ya geçelim. Anadolu Sigorta 2024 yılı ilk 3 aylık döneminde toplam brüt prim üretimi 16 milyar 462 milyon 464 bin 209 TL oldu. Bu da geçen yıla oranla %80'lik bir artış sağlandı. Bu da yine enflasyon üzerinde bir prim üretimi sağlanmış oldu. Evet, 16 milyar 16,5 milyarlık prim üretimi gayet güzel bir rakam. Geçen senenin de çok çok %80'lik %80 üzerinde. Evet, işte bu primlerin değerlendirileceği de güzel faiz rakamları var. Bu da sigorta sektörü için pozitif. Evet, Türkiye Sigorta'ya bakalım. Türkiye Sigorta'da ise prim üretimi 2023 yılında 12 milyar 175 milyon 330 bin 628 TL iken 2024 yılı ilk 3 aylık dönemde 28 milyar 162 milyon 729 bin 849 TL oldu ve prim üretimi %131'lik artış sağladı. Burada Türkiye Sigorta'nın tabii bir de emeklilik sigorta ayağı var. Yine orayı da unutmayalım. İki yönlü çalışan bir şirket. Yani emeklilik tarafında da payı var diyelim. Burada en yüksek prim artışının hava araçlarında olduğunu, %6000'lik bir artış olduğu da göze çarpıyor. Bu da önemli bir rakam. Bunun dışında %255'lik bir artışla sağlık sektörü var. Bu da önemli. Ayrıca %195'lik payla yangın ve doğal afetler yine yerini almış. Bu da Türkiye Sigorta'nın prim üretimine dair detaylar. Evet, görüldüğü gibi prim artışları geçen seneye göre enflasyonun çok çok üzerinde. Evet, şimdi şirket bazlı temel verilere, yani bilanço verilerine bir göz atalım. Bilindiği gibi sigorta sektöründe herhangi bir enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Bunlar enflasyon muhasebesinden muaf. O bilgiyi de vererek 2023 yılı 12 aylık bilanço detaylarına bakalım. Şimdi geçen sene 127 milyon zarar açıklayan Aksigorta bu sene 1 milyar 150 milyonluk bir net kar açıkladı. Burada çeyreklik teknik dengede bir önceki çeyreğe göre güzel bir artış olmuş. 535 Teknik denge karı yazmış şirket. Teknik denge diğer şirketlerde gördüğümüz FAVÖK gibi, faaliyet karı gibi değerlendirebiliriz. Teknik denge onun için önemli. Çeyreklik net kâra baktığımızda ise 131 milyondan son çeyrekte 436 milyona çıktığını görüyoruz. Burada sigorta şirketlerinde karşılık ayırma önemli. Bu ayrılan karşılıklar şirketlerin net karlarını çok çok etkiliyor. Mesela burada karşılık bir önceki çeyrekte büyük ihtimal daha fazla ayrıldığı için bu çeyrekte net kar yükselmiş Aksigorta'da. Şimdi Anadolu Sigorta'ya geçelim. Anadolu Sigorta'ya baktığımızda ise geçen sene 1.3 milyarlık net kardan bu sene 6.3 milyara net karın yükseldiğini görüyoruz. Burada teknik denge karının geçen sene 6 aylıkta ve 9 aylıkta, yani ikinci ve 3. çeyrekte gayet pozitif iyi rakamlar geldiğini ama son çeyrekte teknik dengenin 183 milyona düştüğünü görüyoruz. Burada da ayrılan karşılıklar önemli. İki çeyrekte çok fazla karşılık ayrılmazken, yani 1,5 milyar civarı karşılık ayırırken son çeyrekte 4 milyar üzerinde bir karşılık ayrılması sonucu net karında da çok sert düşüş olduğunu ve 646 milyona düştüğünü görüyoruz. Bir önceki çeyrekte 2.6 milyar, ikinci çeyrekte ise 3.2 milyarlık net kar elde ettiğini de unutmayalım. Burada şirketin teknik dengesinin geçen seneye göre 415 milyar arttığını ve 7.3 milyara çıktığını da belirtmiş olalım. Ve Türkiye Sigorta'ya bakalım. Burada da %543'lük bir net karda artış var. 962 milyondan 6.1 milyara net karın yükseldiğini görüyoruz. Burada da teknik denge ayrılan karşılıklarla 3 çeyrekte düşüş kaydettiğini ve son çeyrekte karının 1 milyara düştüğünü, daha önceki çeyrek karlılığının 2.2 milyar olduğunu da unutmayalım. Burada öz kaynaklarında da %24 bir artış olduğunu, 14.3 milyara çıktığını söyleyelim. Evet, şimdi teknik görünüme bakalım. Aksigorta'nın teknik görünümüne baktığımızda 2023 yılı Haziran ayından beri bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu görüyoruz. Ama bu yükseliş trendi içerisinde olmasına rağmen gördüğü zirvenin bayağı bir altında 8.7 seviyesini gören Aksigorta bugünkü kapanışı 6.67. Evet, son dönemde bir atağa kalkmış. Ara ara yükseliş trendinin alt noktalarına doğru dokunmalar olsa bile buralardan hep bir yükseliş bandına girmiş. Son olarak da Aksigorta 5.77 seviyelerinden bir yükseliş trendi içerisine, kısa vadeli yükseliş trendi içerisine girdiğini görüyoruz. Burada 7'li seviyeleri görmüş. Burada bir dirençle karşılaşmış. Daha önce de yine bu seviyelerden bir dirençle karşılaşmıştı. Burayı aşamayarak yeniden bir satışlar görmüş. Bugün gün içerisinde 6.540 seviyelerini, 6.54 seviyelerini gördüğünü ve buradan yeniden bir tepki verdiğini görüyoruz. Yani şu an için zirve seviyelerinden gelen düşüş trendini de burada kırdığını, bu seviyelerin de yaklaşık 6.41 seviyeleri olduğunu görüyoruz. Yani buradan gelen bir yükseliş trendi içerisinde şu an. Eğer bu trend içerisinde kalır ise yine buralardan bir atak yapıp yeniden 7'li seviyeleri geçtiği anda yeni zirvelere doğru hareket edebilir. Evet, Anadolu Sigorta'ya baktığımızda ise burada da yine 2023 yılı Ağustos ayında başlattığı bir yükseliş trendi içerisinde olduğunu görüyoruz. Ara ara bu yükseliş trendinin alt bantlarına dokunuşlar olmuş bu bölümlerde. Ayrıca burada da bu yükseliş trendin altına kadar gelmiş. Burada 66'lı seviyelerden ise çok sert bir yükseliş trendi içerisinde. Şu an zirve seviyeleri olan 85'li seviyeleri bugün de denedi ama burada tutunamadı. Günü 82.80 seviyesinden kapattı.
Ama görüldüğü gibi bu 66'lı seviyelerden başlattığı yükseliş trendinin de şu an içerisinde. Eğer bu yükseliş trendinin içerisinde kalır ve 77,5 seviyelerinin yine üzerinde kaldığı sürece şirket hisselerinde yeni zirvelere doğru ataklar gelebilir. Enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için yaklaşık 15-20 gün içerisinde 2024 yılı 3 aylık bilançolarda bekleniyor. Eğer bu bilançolarda yine beklenen güzel karlar gelir ise Aksigorta'da yeni zirveleri de görmek mümkün. Şu an Anadolu Sigorta'da yeni zirveleri görmek mümkün. Anadolu Sigorta şu an için pozitif seyir içerisinde. Burada 80'li seviyelere dün de bugün de dokundu. Buralar trendin alt noktaları şu an. Eğer bu 80'li seviyelerin altına gelmez ise ve bu trend üzerinde yine burada hareketlerini devam ettirip daha da yukarılara gidebilir. Evet, şimdi Türkiye Sigorta'ya geçelim. Türkiye Sigorta hisselerinde de yine Anadolu Sigorta'ya benzer bir görünüm mevcut. Burada da yine bir yükseliş trendi içerisinde yer alıyor orta vadeli. Ara ara bu yükseliş trendi alt desteklerine dokunarak buralardan güç kazandığını da görüyoruz. Yani bu faiz ortamında sigorta sektör hisselerinde görüldüğü gibi, yani Aksigorta'da bir ara spekülatif ataklar geldiği için şu an zirve seviyelerinden uzak ama Türkiye Sigorta'da ve Anadolu Sigorta'da görüldüğü gibi zirve seviyelerinden işlem görüyor. Hatta bugün Türkiye Sigorta gün içerisinde 63.300 seviyesinde görerek yeni bir zirve tazelemiş oldu. Burada da görüldüğü gibi orta vadeli yükseliş trendinin alt noktaları 51'li seviyelerden güzel bir atak yaparak kendine kısa vadeli bir yükseliş trendi oluşturmuş ve görüldüğü gibi daha önceki gördüğü 57'li seviyelerin 58'li seviyelerin de, yani daha önceki gördüğü zirve seviyesinde üzerinde. Buradaki bu yükseliş trendi evet biraz dik bir çizgi ama beklentiler de sigorta sektöründe pozitif. Bu pozitif devam eder ve beklenen karlar gelir ise bu dik yükselişleri biz daha sonraki dönemlerde de görebiliriz. Ama tabi burada gelecek bilançolar önemli. Eğer burada kritik bu yükseliş trendi, kısa vadeli yükseliş trendi kırılır ise burada bizi bekleyen en önemli destek seviyesi ise daha önce gördüğü zirve seviyeleri olan 58'ler. Bu 58'lerin üzerinde kaldığı sürece pozitif görünüm devam eder. Bu 58'i kırdığı zaman da burada daralan bir üçgen var. Bu üçgen içerisine de girebilir Türkiye Sigorta hisseleri. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım. Ayrıca videolarımızın da tamamını izlemeyi unutmayalım. Ara ara şirketlerle ilgili detaylı bilgileri de veriyoruz. Ayrıca buradaki bilgiler kesinlikle alsat amaçlı bilgiler değildir. Eğitim amaçlı bilgilerdir. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.